Gelinim Mutfakta'yı apar topar bırakmıştı. Nursel Ergin kanseri yendi. Ekranlara geri dönüyor. Gündüz kuşağının sevilen programı Gelinim Mutfakta'nın sunuculuğunu bir anda bırakan Nursel Ergin ailesine daha çok vakit ayırmak ve yoğun çalışma temposundan yorulduğu için yarışmayı bıraktığını açıklamıştı. Nursel Ergin 8 ay boyunca meme ve rahim kanseriyle savaşmış. Ünlü sunucu şimdi ise kötü günleri, zor günleri geride bırakıp ekranlara dönmeye hazırlanıyor. Gündüz kuşağının en çok izlenen programlarından biri olan Gelinim Mutfakta'nın sevilen sunucusu Nursel Ergin yarışmayı bir anda bırakmış ve gidişiyle herkesi üzmüştü. Bir süredir de ortalarda görünmeyen ünlü isim 8 ay boyunca meme ve rahim kanseriyle mücadele ettiği ortaya çıktı. Sabah gazetesinden Yüksel Aytuğ'un haberine göre Nursel Ergin kanseri yendi. Şimdilerde yeni programıyla izleyicisinin karşısına çıkmaya hazırlanan Nursel Ergin zor günleri geride bırakmaya hazırlanıyor. Nursel Ergin'in yeni programının sosyal medyada yayınlanan fragmanına kısa sürede yorum yağdı. Ünlü isme özledik seni, efsane geri döndü gibi yorumlar yapıldı. 8 ay boyunca meme ve rahim kanseriyle mücadele eden Nursel Ergin zor günleri geride bıraktı. Ergin ATV'de Mutfak Bahane ile geri dönüyor. Gelinim Mutfakta'yı apar topar bırakmıştı. Nursel Ergin kanseri yendi. Ekranlara geri dönüyor. Gündüz kuşağının sevilen programı Gelinim Mutfakta'nın sunuculuğunu bir anda bırakan Nursel Ergin ailesine daha çok vakit ayırmak ve yoğun çalışma temposundan yorulduğu için yarışmayı bıraktığını açıklamıştı. Nursel Ergin 8 ay boyunca meme ve rahim kanseriyle savaşmış. Ünlü sunucu şimdi ise kötü günleri, zor günleri geride bırakıp ekranlara dönmeye hazırlanıyor. Gündüz kuşağının en çok izlenen programlarından biri olan Gelinim Mutfakta'nın sevilen sunucusu Nursel Ergin yarışmayı bir anda bırakmış ve gidişiyle herkesi üzmüştü. Bir süredir de ortalarda görünmeyen ünlü isim 8 ay boyunca meme ve rahim kanseriyle mücadele ettiği ortaya çıktı. Sabah gazetesinden Yüksel Aytuğ'un haberine göre Nursel Ergin kanseri yendi. Şimdilerde yeni programıyla izleyicisinin karşısına çıkmaya hazırlanan Nursel Ergin zor günleri geride bırakmaya hazırlanıyor. Nursel Ergin'in yeni programının sosyal medyada yayınlanan fragmanına kısa sürede yorum yağdı. Ünlü isme özledik seni, efsane geri döndü gibi yorumlar yapıldı. 8 ay boyunca meme ve rahim kanseriyle mücadele eden Nursel Ergin zor günleri geride bıraktı. Ergin ATV'de Mutfak Bahane ile geri dönüyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.